Lav altılı kase, 120 lira. Emsan çaydanlık takımı, 199 lira. Dörtlü sunum kasesi seti, toplam 100 lira. Çift cidalı cam bardak, 75 lira fiyatı. Arzu Mokka Türk kahve makinesi, 3 yıl garantili, 6999. Singer el dikiş makinesi, 90 lira fiyatı. Arzum Smoothie Blender, 2 yıl garantili, 599 lira fiyatı. Çok amaçlı saklama kabı seti, toplam 150 lira. 4 parça mini tencere seti, toplam 210 lira fiyatı. Altılı yemek bıçağı seti toplam 110 lira. Arzu Mokka Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 790 lira fiyatı. Düdüklü çelik cam çaydanlık takımı, 250 lira. Titreşimli şarjlı masaj tabancası, 265 lira fiyatı. Kilitli ve kapaklı saklama kabı, 60 lira fiyatı. Alize el örgü iplikleri, 35 lira fiyatı. Çiğ kürklü ev terliği, 36 ile 42 numara aralığında bulunmakta, 37,5 lira. Metal yer sofrası, 60 santim boyutunda, 75 lira. Paşabahçe meze tabağı, iki tanesi toplam 29,5 lira. Dekoratif yer minderi, 90 lira fiyatı. Ki bölmeli kırlı çamaşır sepeti, 240 lira. Çok amaçlı çekmeceli organizer, 65 lira. Kiz balık tavası, 32 santim boyutunda, 120 lira. Mini ütü masası, 170 lira fiyatı. Pratik dolma, biber ve kabak oyacağı, tanesi 5 lira. Kili yapışkanlı mutfak rafı, 85 lira fiyatı. Soğuk geçirmez, kışlık fermuarlı bot, 300 lira fiyatı. 2 adet damla duvar lambası, 199 lira fiyatı. Akıllı bileklik, 179 lira fiyatı. Tefal kısa tencere, 28 santim boyutunda, 280 lira fiyatı. Şafır elektrikli su ısıtıcı, 2 yıl garantili, 450 lira. Kiz balık tavası, 32 santim boyutunda, 150 lira. Elektrikli pankek makinesi, 210 lira fiyatı. Kelebek temalı gümüş kadın kolye, 210 lira fiyatı. İçli köfte aparatı, 50 lira fiyatı. Plastik ikili mutfak seti, toplam 35 lira. Çiçek desenli hurç, 35 lira fiyatı.
6 adet çorba kasesi seti, toplam 95 lira. Dertsiz masa örtüsü, 115 lira. Beşli krem renkli banyo seti, toplam 165 lira. Korkmaz Nora Wok tava, 28 santim boyutunda, 80 lira. Saç kavurma tavası, 25 santim boyutunda, 119 lira. 13 parça bornoz seti, 780 lira fiyatı. Bakır üçlü sahan seti, toplam 199 lira. Kancalı fincan bardak kupa askılı, 50 lira. Arzum saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 599 lira. Pamuk danteli santim masa örtüsü, 85 lira. 5 raflı ahşap çok amaçlı dolap, 210 lira fiyatı. Karaca çelik düdüklü tencere, 6 litre kapasiteli, 410 lira fiyatı. Arzum markasına ait blender seti, 2 yıl garantili, 449 lira. Çelik karnıyarık tenceresi, 24 santim boyutunda, 180 lira. Sos tenceresi, 18 santim boyutunda, 195. Mıknatıslı ve çift taraflı cam sileceği, 50 lira. Altılı servis sunum tabağı, toplam 90 lira. 10 adet ahşap askılık, toplam 20 lira. Emsan çelik termos, 2 litre kapasiteli, ayrıca 12 saat sıcak ve soğuk tutma özelliği bulunmakta, 220 lira fiyatı. Alüminyum aşure tenceresi, 46 santim boyutunda, 240 lira. Metal duvar saati, 50 lira fiyatı. 7'li porselen baharatlık, 280 lira. Alüminyum mantı tenceresi, 34 santim boyutunda, 499 lira. İkili oval fırın kabı, 75 lira. Lav 42 parça bardak takımı, 450 lira fiyatı. Fırça masası, 550 lira fiyatı. Çift kişilik battaniye, 110 lira fiyatı. Kadın tam fermuarlı polar üst, XL'ye kadar beden bulunmakta, 125 lira. 5 çekmeceli şifonyer, 1890 lira. Su arıtmalı sürahi, 85 lira. Emaye bakraç, 20 santim boyutunda, 90 lira. Mısır patlatma makinesi, 2 yıl garantili, 210 lira. Desenli iki tekerlekli pazar arabası, 180 lira fiyatı. Kivi su ısıtıcı kettle, 2 yıl garantili, 240 lira fiyatı. Çamlı çiçek antoryum, 80 lira. Katlanabilir çamaşır sepeti, kova ve maşrapa seti, toplam 100 lira. Pedallı mini ev dikiş makinesi, 134 lira. Desenli baskül, 60 lira. İkili tuzluk seti, 30 lira.
3 kapaklı ve 2 çekmeceli gardırop, 2499 lira. Katlanabilir çok amaçlı masa, 40'a 60 santim boyutunda 320 lira fiyatı arkadaşlar. Fakir markasına ait blender seti, 3 yıl garantili, 1100 lira fiyatı. Metal stand yağdanlık, 34 lira fiyatı. Çelik karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 350 lira. Kili yağdanlık takımı, 50 lira fiyatı. Bambu 13 parça kahve seti, toplam 1410 lira fiyatı. Titreşimli şarjlı masaj tabancası, 265 lira fiyatı. Puflu ve oturaklı ayakkabılık, 240 lira fiyatı. Çelik kağıt havlu askılı, 45 lira. Karaca altılı meyve bıçağı seti, toplam 140 lira. 5 adet boncuklu silikon yastık seti, toplam 240 lira. Metal saplı sos tavası, 22 santim boyutunda, 30 lira fiyatı. Arzu Mokka Türk kahvesi makinesi, arkadaşlar 3 yıl garantili, 1050 lira fiyatı. 6 adet yaldızlı çerezlik kase, toplam 50 lira. Ahşap saksıda mini orkide, 200 lira. 2 katlı bulaşık sepeti, 60 lira. Şam ayaklı sunum kasesi, 60 lira. 5 çift panda ve inek desenli beyaz kadın çorabı, 60 lira. Arzum dikey elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 399 lira fiyatı. Emaye karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 229 lira. Metal duvar rafı, 25 lira. Yuvarlak puf koltuk, 70 lira fiyatı. Dekoratif yan sehpa, 380 lira fiyatı. Kelebek temalı gümüş kadın kolye, 210 lira fiyatı. Baskılı mutfak önlüğü, 20 lira. Metal duvar rafı, 25 lira. Ayak izi desenli banyo paspası, 12 lira. Lava temiz kase, 11,5 lira. Kili leke tutmaz mutfak önlük seti, toplam 60 lira. Katlanabilir sünger, 350 lira fiyatı.